Merhaba arkadaşlar, ben Baydemir 06. Tabii ki şaka yaptım, ben Baydemir 06 değilim, yani Metin abi değilim. Ben Bekir. Yani beni tanımıyorsunuzdur. İlgili kanallara bakarak da benim kanallarımı görebilirsiniz. Zaten açıklama kısmına da koyarım. Burada <laughs> reklam yapmış oldum. Metin abi kusura bakma. <laughs> Neyse, bugün sizlere pazar alanı yapmayı göstereceğim. Daha doğrusu pazar yapacağız şimdi sizlerle. Küçük bir tane malzemeleri, evet, malzemeleri gösteriyorum. Bir çay kaşığı tuz. <laughs> Blokları gösteriyorum arkadaşlar. Siz de aynısından alın. Ya da farklı bloklardan yapabilirsiniz. Artık size kalmış. Ben göstereyim de. Yanlışını aldık. Bu arada arkadaşlar, videoda çıkan reklamları tıklarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bundan sonra videolara reklam koymayı düşünüyoruz. Ya, emeğimizin karşılığı olsun diye bir de videolara like atarsanız çok iyi olur. Konuşamadım bir an. Bir de çit lazım bize, değil mi? Aynen. Metin abi zaten pazar alanı yapmıştı bir tane ama ben beğenmedim açıkçası. Harbiden de beğenmedim. <laughs> Yani kusura bakma. Şöyle. Beni nereden tanıyor olabilirsiniz? Hani şu Çin Speed Build videosu çekmiştik. Çin ejderhası. O videoyu ben çekmiştim işte, oradan tanımış olabilirsiniz belki de ama bilmiyorum yani, tanımamış da olabilirsiniz. Nereden tanıyacaksınız ki? Değil mi? Saçmaladım ben bayağı. Ben susayım. Aynen. Şimdi böyle bir yer yaptık. Basamaklarla bunları yere sabitlemiş gibi destekleyelim şöyle. Bu arada ben de Olimpos takımındayım. Builder'ların lideriyim. Metin abi de takımın lideri yani. <laughs> Builder'ların lideriyim derken yani öğrencilerle ilgileniyorum. Öyle diyeyim, hani takıma alıyorum, takımdan atıyorum. Ama hani takımdan atarken Metin abiyle görüşüyorum. Egoist diye düşünmeyin yani. Şöyle. Yani kendi kafamdan takımdan atmıyorum. Metin abiyle bir görüşüyorum. Onaylarsa ben de gerekeni yapıyorum yani. Şimdi çitlerle şöyle neden böyle yaptığımızı göreceksiniz şimdi. Anlayanınız vardır, hani daha önceden pazar alanı yapmış olanlar vardır. Şimdi o pazarın üstüne hangi blokları kullanalım biz? Şu yeşili alalım. Bir de zümrüt. Bu ne lan? Zümrüt alalım. Şunları da alalım da. Tamam. Bir de bizim merdiven almıştık hatırlıyorsam. Aynen. Merdiven fazla gerekmedi ama şunu da burada mı kullanayım? Aynen. Tamam. Bir şey daha deneyeceğim.
Tamam, oldu. Şimdi şunu ben bir kat, iki kat daha yükseltmem gerekiyor. Çünkü giriş yeri olacak orası. Üzerini şöyle adam akıllı kapatacağız. Şimdi ben böyle baştan sağma yapıyorum ama düzelteceğim şimdi. Metin abi bu arada hani açık açık söyleyeyim, senin o yaptığın pazar alanını beğenmedim ben. Sur yapma videosunda yapmıştın hatta. Ben de detaylı olarak anlatayım dedim ama ne kadar detaylı bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Şöyle üzerlerini kapatalım. Pazarın içine dolduracağız arkadaşlar. Serverlarınızda, faction serverlarında ya da RPG serverlarınızda kullanabilirsiniz. Gayet hani her yere uyuyor. Şu üst tarafını uyumlu bloklarla yaparsanız bütün yapıtlara uyar yani. Tamam, buralar böyle. Şunu şöyle çekelim birazcık. Ben yeşil tercih ettim arkadaşlar. Siz her türlü bloktan, yünden, bir de kuvarstan yapabilirsiniz. Diğer başka blokları önermiyorum. Güzel durmuyor çünkü. Orası size kalmış artık. Tamam, şimdi şu zümrüt bloklarından ekleyelim. Üstünü terraform yaparmış gibi yapıyorsunuz. Bu arada terraform dersleri de gelecek. Ama onu Metin abiyle konuşmam lazım. Bir ara Metin abiyle yapacaktık. Ama Metin abiyle yaptığıma pişman oldum. Adam kendini bir kaptırıyor. Tamam mı? Adam durmuyor. 2 saat geçti. Video 2 saat oldu. Bana girecek o video. Adam kocaman bir şey yapıyor. Bir de komut da kullanmıyor bilerek. O videoyu <laughs> Metin abiyle çekmem ben. Bu arada Metin abim üniversiteden mezun oldu. Ondan o videolara gelemiyor. Gelmedi yani. Oldu, hatta dün oldu galiba. Aynen. Şimdi biraz sarmaşık ekleyelim değil mi? Aynen. Şuralara falan birazcık sarmaşık falan ekleyelim. Bu sarmaşıklar uzayınca daha iyi oluyor arkadaşlar. Siz halledersiniz işte. O kadar da anlatmama gerek yok artık. Şu şekilde. Bir de şu yönden de ekleyeceğim arkadaşlar.
Bizim Metin abiyle hiç videomuz yok herhalde, hani o ejder videosu hariç. Bu arada arkadaşlar o ejderin videosunun devamı gelmeyecek galiba. Boş boşuna beklemeyin diye size söyleyeyim. Yani büyük ihtimal gelmeyecek çünkü o World'ün şeyi yok. Save'i yok elimizde şu an, kayboldu. Artık yenisini mi yaparız bilmiyorum. Onu Metin abiye ben sorarım. Metin abi dedim işte, Baydemir 06 yani biliyorsunuzdur onu da. Söylemeye gerek yok yani, bu kanalın sahibi. Ben bayağı bir saçmaladım, neyse. Şöyle birazcık daha çıkıntı eklersek daha iyi duruyor. Tamam, fazla sıçmaya gerek yok herhalde. Şimdi pazarın içini dolduralım arkadaşlar. Bir sandık alalım. Hatta dekorasyon yerine girelim. Bundan alalım. Örs alalım. Bir de ne alalım başka? Bir de bayrak falan mı alalım? Şöyle yap. Ama ben tavsiye etmiyorum onları. Neyse şöyle. Pazar havası verecek şekilde yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar istediğiniz bir şey olursa video konusunda ne çekmemizi isterseniz, yani Minecraft dışında ne öğretmemizi isterseniz yazın, biz hallederiz yani. Ben elimden geldiğince yardımcı olurum. Chest'in üzerine koyamıyoruz değil mi? Aynen. Buraya da koyamıyoruz. Neyse, bir de olmazsa olmazımız TNT. Şimdi TNT ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bilmiyorum yani, <laughs> işe yarıyor. Aa, evet. Bu item Harun ve Artem, yani Uğur yüzünden yasaklandı. Artem, Uğur, aynen. Kim bilir ne yaptılarsa artık. <laughs> Yani ibnelik yaparken. Şimdi başka bu kömür bloğundan koyalım bir de.
Şunlardan koyalım. Merdiven olarak da oturmamız için bir yer yapacağım. Oturulması için, oturmamız için derken yani. Bir de armor stand koyarsak daha iyi olur. Kıyafet falan koyarız şöyle. Bence güzel fikir. Şu blok farklı değil mi? Aynen. Şu şekilde buraya oturmak için artık yani. Onlara bir eşya falan giydirelim. Zincir ve deri. Sana zincir giydirelim. Sana da deri giydirelim. Durabilirsek. Sanki içindeymişim gibi lan. Neyse. Fazla boklamaya gerek yok. Başka neler eksik? Şimdi videoyu kapatacağım. Aklıma başka şeyler gelecek. Onun için kapatmıyorum hemen. Ha. İyi ki aklıma geldi o. Kaktüs çok hoş duruyor arkadaşlar. Hani ne bileyim uzun ve ince. <laughs> Neyse ne bileyim hoş duruyor. Bir de şu sarıyla kırmızıdan koyalım. Sarıyı alamamışız. Evet arkadaşlar, pazar alanı böyle. Hani siz bunları süslersiniz artık, bir şeyler yaparsınız. Yaprak falan koyarsınız etrafına. Çiçek falan. Halledersiniz işte. Bu videoyu bugün yetiştirebilir miyim? Bugün günlerden ne? Pazartesi. Aynen pazartesi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.